Hepinize arkadaşlar, Minecraft Survivor serimize ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben bu evi tamamladım. Ama neden? Ben önceden bir video çekmiştim. Sonra ne oldu dersin? İkinci bölüm oydu. Sonra ne oldu dersin? Video kaydı silinmiş. Ya video şu an hiçbir şekilde ulaşılamıyor. O yüzden ben de tekrar çekiyorum. Demir buldum, gelişim yaptım. Böyle bir sulfur diye bir tane bir şey buldum. Aa! Ben buraya iki tane köpek bağlamıştım. Ve bir tanesi yok ve... Yeah! Bir tanesinin olmaması kötü oldu. Ne olsun, gel. Gel. Taktım. Gel. Şimdi maden. Arkadaşlar ben en son fırın yaptım. Ya fırın yapmadım da her şimdi yaptım. Demir kazdım. Şimdi demirleri koydum. Kömürümü koydum. Tamam. Gelin biz de madenime bir bakalım. Yok buradan değil, şuradan gideceğim. Bu arada Emirhan gelirse atladım. Onu öldüreyim. Güzel. Aha. Gel lan buraya. Sen bana mı şey yapıyorsun? Evet, bir saatte öldürdüm olsun. Arkadaşlar bakın, bu arada şunu değiştirdim. Böyle daha havalı oldu. <laughs> Daha havalı oldu diyecektim de. Neyse şu kenarda dursun. Lan şu kenarda dur. Havalı oldu bence, güzel. Minecraft oynarken iyi. Şuraya atlayak da. Geçelim. Hemen gidelim şuraya. Bakalım. Burayı inme taktiği böyle arkadaşlar. Siz önceki videoda olsaydınız gördünüz ya. Tabii sizin sıkıntısı değil, benim sıkıntım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Ama bak aşağıda da vardı.
Nedense aşağı bilmiyorum. Ve aşağı inersem ölürüm. Milyon sevi tane canavar var. Aşağı inmek istiyorum, o yüzden maalesef arkadaşlar. Hadi. Oh, tam isabet. İyi yaptım ama. Zordu. Şöyle çıktım. Ha işte bak bu demir. Bu demir. Pardon, bu demir demişim. Salt. Yazak bir. Salt. Evet. Salt. Ya. Salt. Anlamadım bu salt anlam ne bileyim malt mı? Diyor ki. Neyse kazak bir. Bakak yani belki bir işimize yarar daha sonra. Çeşit çeşit maden var. Farklı farklı. Hiçbirini de anlamadım. Neyse şunları alalım. Bir tek bakmaya devam et. Demir. Bunlar demir. Şu demirleri alalım. Şurada yine salt var. Lapis. Ondan sonra yine salt var. Adı da garip he, salt. Düşünsene gidiyorsun. Oo, salt buldum ben diyorsun. <laughs> Hmm, bakın burada da demir var. Gidip de demir toplayak ya. O zaman ya hak. Allah yanıyor. Allah. Ah düştüm ben. Demir lazım bana. Güzel. Hadi ne olur. Ya of gelmedi be. Oh. Ha. Gerçekten oha. Baksanıza. Damla taş madeni bulduk. Herhalde adı böyleydi. O ne lan? Ha, bir şey değilmiş. Bu da yine başka bir maden var. Bu neymiş? Maden var. Bu neymiş? Niter. Niter.
Lan bunlar blok yapımı için herhalde. Bakayım bir. Lan. Şimdi bakarız artık. Salt var yine. Farklı bir şey daha. Lan. Hı, neyse. Demir. Hı. Hmm. Da pek güzel şeyler yok. Bakın. Yani elmas melmas çıkmıyor. Belki vardır ama biz göremiyoruz. Çünkü çok karanlık ve meşalem de yok. Allah! Bakın etrafta çok fazla salt var. Altın. Şunu elmas sandım ya. Ya hiçbir şey yok. Bir yukarı çıkak. Yeni maden demirlerimizi atak. Bir saniye yukarı çıkmanın taktiğini biliyorum. Ama ilk önce bulmamız lazım. Evet. Şimdi anlarsınız. Heh, buldum. Ya hak. Evet. Aha pişmiş on üç demir. on dört daha koydum. Hadi. Ne oldu? Hı. Koydum. Lan git. Aldım. Zaten pişmiş.
Redstone niye lazım? Çünkü piston yapacağım. Şimdi. Aha, piston. Çok önemli. Lan. Şimdi piston nerede ya? Ha. Bunu redstone yaptık. Tamam, bu lazım. Bir de nerede? Yok mu? Ya vardır değil mi ya? <laughs> Vardı değil mi? Mod tabii ki. Bu ne? Bu ne alaka? Ne işe yarıyor bu ip? Slime pistonla. Yapılmıyor. Yapılıyor herhalde. Ha? Bu Oh my god. Bana bundan değil, bundan lazım ama zahmet fazla. Aklımda bir şey var da. Ben gideyim de biraz. Hı. Gidebilirim. Gideyim bir redstone'umu falan kırayım, ayarlayayım. Piston diyorum ya. Redstone'um işte, piston ne? Aklım pistona gitti. Bir de slime slime lazım. Çıkalım.
Yine onu yapacağız. Dikkat. Arkadaşlar annem mısır patlatmış. Bakıyoruz. Gördüm. Bismillah. Hı. Bak, bakmayın yapacağım şimdi. Mısır bende. Oyunu bıraktık. Yemek videosu çekiyoruz. Lan. Ya. Benim restoranda nerede bulmuştum? Hah, güzel. Dur. Elmas. Elmas bulduk arkadaşlar. Elmas. Elmas. Yes. Hadi yukarı gidelim. Ha, her zaman gibi biliyorsunuz. Love. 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 Elmas yine. Nerede? Ne kadar bağlı bir şey. Ee, demişler elmas. Redstone yakından da elmas olur. Gerçek bu arada. Gitmiyor. Güzel. Elmas. Ha, redstone lazım. Bayağı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize